Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bir önceki videoda bahsetmiş olduğum altcoin alacak olsam hangi coin'i alırım ya da altcoin dönemi başladı mı? Bu sorulara cevap vermek için bu videoyu çekiyorum. Videolarımda biliyorsunuz herkesin anlayabileceği şekilde, yani hiçbir şekilde bu işlere grafik olarak, teknik olarak girmemiş arkadaşlarım bile anlayacağı şekilde anlatmaya çalışıyorum. Çok fazla terim kullanmamaya çalışıyorum. Her şeyi grafikte göstererek sizlerin işini kolaylaştırmaya çalışıyorum. Tabii ki destekleriniz benim için çok önemli. Bir sonraki videoların devamının gelmesi için destek olmanızı rica ediyorum. Hemen lafı fazla uzatmadan konumuza geçelim. Grafikler üzerine inceleyelim. Şimdi altcoin dönemi dediğimiz, boğa dönemi dediğimiz olayda Bitcoin'in tepe noktasından sonra para akışının altcoin'lere kayması demek arkadaşlar. Bitcoin şu an itibariyle Bitcoin dominansına baktığımız zaman 53.77 seviyelerinde. Bugün de biliyorsunuz Bitcoin'de hafif de olsa, çok küçük de olsa bir geri çekilme var. Ancak bu geri çekilmenin sonrası tabii ki gece 3 kapanışı bizim için çok önemli. Gece 3 kapanışına doğru hamle yaparak yukarı noktaya tekrardan çıkabilir. Ancak Bitcoin'de dominans düşmediği sürece altcoin'lere para akışı mümkün değil. Aradan sıyrılıp tek tük bazı altcoin'ler yükselişler yapabilir. Mesela iki gün öncesinde Vito vardı. %125'lik bir yükseliş yaşadı. Bu tarz altcoin'leri hani hepsini yakalamak mümkün değil. Tabii ki bunun için özel programlar kullanabilirsiniz ya da takibe aldığınız coin'ler olabilir. Örnek veriyorum 10 tane altcoin olduğu bir sepet yapmışsınızdır. Bu altcoin'lerden patlayanlar illaki çıkacaktır. Ama bizim işimiz her zaman daha garantisi. Bitcoin'de dominansın düşmesini bekliyoruz şu anda. Ancak şöyle hemen grafik üzerinden günlük olarak baktığımızda da şöyle bir trend alanı çizersek eğer kabataslak şu anda şu şekilde yine %53.36'lar destek olarak çalışacağını düşünüyorum. Burada altcoin'lere para akışının sağlanması için dominansın 52.38'in altına iniş yapması gerekiyor arkadaşlar. 52.38'in altına iniş yaptığında tabii ki de çok daha önemli bir destek seviyesi olarak karşımıza çıkacak nokta 50.94. Bana kalırsa 50.94'ün altına herhangi bir şekilde iğne gelir veya günlük kapanış, daha doğrusu garanti olsun istiyorsanız 50.94'ün altına günlük bir kapanış gelirse para altcoin'lere direkt akmaya başlayacaktır. Şimdi eğer Boğa dönemine girdiğimizde gerçekten hızlı bir şekilde para kazanmak istiyorsak veya aldığımız coin'de çok fazla beklemek istemiyorsak benim ilk tercihlerimden birisi yapay zeka coin'leri ve bunların da başında bence GRT geliyor. Şimdi GRT'ye hemen bir bakıyoruz arkadaşlar. GRT'de ben daha önceden çalışma yapmıştım ki uzun zamandır takip ettiğim bir coin. Bakın şu seviyelerden bakmıştım. GRT bana göre 26 Ekim tarihinde düşen trendi kırdı arkadaşlar. Bu düşen trendin kırılımı sonrasında ne kadarlık bir yükseliş? %137'lik bir yükseliş yaşamış. Daha sonrasında ufak da olsa bir geri çekilme yaşamış. Benim için GRT'de önemli olan destek seviyesi şu anda 0.17-19 seviyeleri. Buradaki destek alanı üzerinde kaldığı sürece GRT'de ilk hedefin 0.23 bandı olmasını beklerim. Ama GRT biliyorsunuz yapay zekanın başlıca coinlerinden bir tanesi. Daha alım yapmamış arkadaşların 0.23 üzerindeki alımlarında tutabilirse eğer 0.72 hatta 0.70 bantları diyelim. 0.70 bantlarına kadar hani kademeli satış yapabilirsiniz tabii ki ama tutmanızı öneririm. Çünkü bir sonraki önemli direnç bana göre GRT'de 0.70 seviyeleri. Bu 0.70 seviyeleri oluştuğu takdirde ben burada kar satışı hatta büyük bir oranda elimdeki GRT'leri satmayı düşünüyorum. Neden? Daha sonrasındaki bir geri çekilmede örnek veriyorum 0.70'den sattığım GRT'leri tekrardan 0.50 0.55 bandı veya daha da aşağıya düşerse tekrardan toplayabilirim. Yapay zeka coinleri GRT, FET bu tarz coinlere yönelmenizi tavsiye ediyorum. Tabii ki bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Bunlar tamamen benim kendi şahsi düşüncelerimdir arkadaşlar. Şöyle söyleyelim, bakın. Günlük olarak baktığımızda GRT'de şu seviye çok ama çok önemli bir direnç. Daha önce 10 Şubat 2023, yani bundan bir sene önce bir tepe yapıyoruz. Daha sonrasında bir geri çekilme yaşadı. Şimdi tekrardan burada yine aynı nokta 0.20 ile 0.23 arası çok önemli bir direnç olarak çalışıyor. Yakından baktığımızda da görüyoruz. Şimdi GRT'de buraya doğru tekrardan bir hareket var. Bu tepenin kırılmasıyla birlikte %100 yani 2x'lik bir yükselişin geleceğini düşünüyorum. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. GRT coinleri takip edenler için daha sonrasında güncelleme videoları çekeceğim. Bundan yanında sıkıntı yok. Analizini istediğiniz altcoin'leri yorum kısmına belirtirseniz en kısa sürede geri dönüş yapmaya çalışacağım. Destek veren herkese çok teşekkür ederim. Tekrardan görüşmek üzere.